Hasan eşiyle beraber 40 haftalık bir tatile çıkmıştı. Bundan sonra beraber çok heyecanlı bir şekilde, mutlu bir şekilde yaşadılar. Bunlardan sonra bir sürü çocukları oldu. Çocukları çok şey istiyordu fakat evlerine yetecek paraları yoktu.
Baba bana Barbie ay baba bana oyuncak araba lütfen bak lütfen.
Çocukların istekleri bitmiyordu ve Hasan da bunların hiçbirini alamıyordu. Hasan 70 yıl boyunca simit, ekmek, böyle hamur işleri satıyordu. O kadar çok sıralar oluyordu ki. Sadece çünkü tek güne çıktı ve tek ülkedeydi.
Resmen bazı kişiler sinirden patlıyordu resmen. Bazıları da mutlu tabii.
Hasan bir gün kalan ekmekleri evine götürüyordu botuyla. Karısına verecekti çocuklarını hepsine paylaştırması için. Sonra indi ve ne bulasın, ekmeklerin içinden bir tane anahtar çıktı. Çok heyecanlanmıştı.
Oh my gosh.
Hemen ekmekleri karısına verdi. Gerçekten çok şaşırmışlardı. Bakalım içinden ne çıkacaktı.
Karısı direkt mutluluktan ekmekleri yemeye başladı.
Sonra onun Necmi Usta'nın verdiği vidalarıyla yaptığı ev bir anda ortaya çıktı. O kadar mutluydular ki bu karısıyla kiraladığı evdi. Tüm çocukları içeri girdi ve ısındılar. Bundan sonra simit satmaya yine gidecekti fakat.
Hasan, Necmi Usta'nın vidalarıyla 40 bin çocuğu nasıl olsa da fakir ev olsa da yine de ev yapmayı ve mutlu olmayı öğretti onlara.
Bunlardan sonra ise ekmek satmaktan vazgeçti ve ekmek sattığı yere gidip yeni bir villa oluşturdu.